Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Amazon'da kullanabileceğiniz yazılımları gösteriyor olacağız. Bu yazılımların çoğu online arbitraj, bizim deyimimizle Amazon Stock Shipping için, ama Amazon FBA modellerinde de private label modellerinde de kullanabilirsiniz. Herhangi bir FBA modelinde kullanabileceğiniz yazılımlar bunlar ve bu yazılımların madde madde avantajlarına dikkat ediyor olacağız. Hangi yazılımı kullanacağınızı bu videodan sonra seçebiliyor olacaksınız. Öncelikle Keepa yazılımı ile başlayalım. Keepa diye yazılıyor. Google'a arattırdığınızda direkt bulabilirsiniz. Bu yazılımı biz Amazon arbitrajda gündelik olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Yazılımın içerisine hiç girmeye gerek kalmadan bile kullandığımız çok oluyor. Çünkü Amazon'un direkt içerisine yerleştiriyor bu yazılım kendisini ve Amazon'daki bilgileri incelerken otomatik olarak zaten karşımda olduğu için Keepa'yı her gün kullanıyorum neredeyse yeni bir ürün bakarken. Birincisi, Keepa fiyat takibi yapmanızı sağlıyor. Geçmiş verileri de analiz ederek sizin fiyat takibi yapabilmenizi sağlıyor. İkincisi stok durumu. Keepa ürünlerin stokları hakkında size bilgi veriyor. Şu üründen bu kadar kalmış, bu satıcıda bu kadar kalmış gibi bilgileri verebiliyor. Bu da tedarik konusunda nasıl hareket etmeniz gerektiğini ve bazı satıcıların nasıl sirkülasyonu olduğu konusunda size bir idea, yani bir fikir veriyor. Üçüncüsü, fiyat alarmı yapıyor. İlgilendiğiniz bir ürünün fiyatı belirli bir seviyeye düştüğünde size haber verebiliyor. Dördüncüsü, fiyat tahmini. Geçmişteki bu ürünün fiyat tarihine bakıp size diyebiliyor ki bu ürün işte şu zamanlarda yükseliyor, şu zamanlarda düşüyor. Genel olarak bu kadar yükseltmişler fiyatını. Enflasyona göre işte ne kadar yükseleceğini aşağı yukarı 2 yıl sonra, 3 yıl sonra ne olacağını görebiliyorsunuz, tahmin edebiliyorsunuz. Beşincisi, tarayıcı uzantısı. Keepa'nın tarayıcı eklentisi sayesinde Amazon ürün sayfalarında hızlı bir şekilde fiyat ve tarih grafiklerini görebilirsiniz. Aynı zamanda son olarak Keepa'nın ücretsiz kullanımı da var arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde indirip kullanmaya başlayabilirsiniz ama tam anlamıyla yazılımın bütün özelliklerinden faydalanmak istiyorsanız para ödemek zorunda kalıyorsunuz ve bu ücretsiz sürümünün de süresi bitiyor bir süre sonra. İkinci yazılımımız Helium 10. Bu yazılım hakkında bu kanalda yıllardır konuşuyorum zaten. Bayağı eski arkadaşlar, Amazoncular bilirler Helium 10'i. Amazon satıcılar için ilk önemli yazılımlardan arkadaşlar aynı zamanda. Birincisi, ürün araştırmanızı sağlıyor. Amazon'daki tabii ki de iyi satan, potansiyeli olan ürünleri farklı farklı böyle araç gereçlerle sizin karşınıza güzel bir data koyuyor ve hangilerinin sattığını bu tarz araç gereçlerden iyi bir şekilde takip edebiliyorsunuz. İkincisi, anahtar kelime araştırması yapabiliyorsunuz Helium 10 sayesinde. Rekabeti düşük olan ve talebi yüksek olan anahtar kelimeleri bulmanızı sağlıyor. Üçüncüsü, listeleme optimizasyonu. Ürün listelemelerinizi optimize etmek için Helium 10'in Scribbles ve Index Checker gibi araç gereçlerini kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Dördüncüsü, FBA maliyet hesaplayıcısı. Ürün giderlerinizi hesaplayabilmek için güzel bir calculator arkadaşlar. Amazon Seller Central da bu calculator'dan sunuyor aynı zamanda ama Helium 10'in içerisindeyken onu da kullanabilirsiniz. Bütün giderlerinizi hesaplamak için. Beşincisi arkadaşlar, competitor tracking. Yani rekabet ettiğiniz kişileri de takip edebiliyorsunuz aynı zamanda Helium 10 üzerinden. Yani rakip ürünleri ve satıcıları izleyerek daha doğru analizler yapabilirsiniz. Altıncısı ve son olarak da fiyatlandırma stratejinizi Helium 10 sayesinde daha iyi geliştirebilirsiniz.
Yani bir ürüne ne fiyat koymanız gerektiğini bilmiyorsanız eğer, bambaşka bir ürün yapıyorsanız, ortada olmayan bir ürün yapıyor da olabilirsiniz. Bu noktada Helium 10'de kullanıyor olabilirsiniz. Biz mesela Lido'yu yaptık. Lido projemizi biliyorsunuz. Bu patentli bir ürün. Daha önce kimsenin satmadığı, yapmadığı bir ürün. Bunun ne kadar fiyat olması gerektiği hakkında Helium 10 size bir bilgi veriyor olabilir ve bu bilgiyi de kullandırarak fiyat politikası izleyebilirsiniz. Üçüncü yazılımımız SellerAmp arkadaşlar. SellerAmp ürün araştırması yapmanızı sağlıyor. Aylık tahmini satış grafiklerini izleyebiliyorsunuz. Kar hesaplaması yapabiliyorsunuz ve genel olarak güzel bir tasarımla sizin önünüze ürünlerin satış grafiklerini koyuyor. Yani grafik izleme olayı daha güzel olabiliyor SellerAmp'te. SellerAmp'in avantajları nelerdir? Bu grafikler sayesinde karlı ürün tespiti yapabiliyorsunuz SellerAmp'te. Keepa verileriyle çalışarak daha kapsamlı bir ürün araştırması da yapmanızı sağlıyor aynı zamanda. Ve son olarak farklı senaryolardaki fiyat değişikliklerinin kar üzerindeki etkisini görebiliyorsunuz SellerAmp sayesinde. Son yazılımımız, dördüncü yazılım SourceMogul diye bir yazılım arkadaşlar. Bunu da duymuş olma ihtimaliniz yüksek. Online arbitrajda bayağı bir kullanılıyor SourceMogul. Genel olarak farklı pazar yerlerdeki ürünlerin fiyatlarını karşılaştırmanızı sağlıyor. Yani çeşitli perakendeciler, toptancılar, pazar yerleri, bunların hepsinden bu ürün burada bu kadarmış, aynı ürün tam olarak aynı ürün burada bu kadar diye sizin karşınıza nereden alıp nereden satabileceğinize dair bir fikir veriyor aslında. Ürün araştırması için oldukça geniş bir tedarikçi ağı var. Zaten isminden de duyacağınız üzere SourceMogul, tedarikçi mogulu gibi bir şey. İkincisi, pazar yerleri karşılaştırması yaparken karlılık değerlendirmesi de yapmanızı sağlıyor aynı zamanda. İşte bu ürünü bu kadar satarsan ne kadar kar yapabilirsin gibi bir karlılık değerlendirmesini gözünün önüne koyuyor. Üçüncüsü, bu yazılım gerçek zamanlı fiyat karşılaştırması yapabiliyor. Yani Walmart'ta bir ürün 16 dolar 48 centse ve fiyatı düştüyse veya arttıysa SourceMogul'un içerisinde ekstra bir 12 saat daha o şekilde kalmıyor. Sürekli kendini yeniliyor yazılım ve canlı olarak size fiyat karşılaştırması yapabiliyor siteler arasında. Çünkü siz orada gördüğünüz bir veriye göre hareket edip de aslında fiyat o değilse, değiştiyse fiyatı, zarar görme imkanınız olabiliyor. 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar bile önemli rakamlar haline geliyor bu gibi senaryolarda. SourceMogul'un avantajları ise mesela çok kullanıcı dostu. Başlarken oldukça kolay bir şekilde anlayabileceğiniz bir yazılım arayüzü var SourceMogul'un. Kullanımı oldukça kolay kısaca. Başka bir avantajı ise hızlı ve etkili bir şekilde ürün karşılaştırması, fiyat karşılaştırması yapabiliyorsunuz. Bu yazılımları hızlı kullanabilmek, elinizin alışması bence oldukça önemli. Tembellik yapmamanıza sebep oluyor. Hani yazılım kullanmak eğlenceliyse eğer, o sizi böyle çalışmaya her gün her gün her gün yapacaksınız sonuçta. Biraz daha itebiliyor sizi çalışmaya. Bu da tabii önemli bir şey. Kısaca orada da biraz hem zaman tasarrufu etmenizi sağlıyor hem de motivasyonunuzu arttırıyor. Amazon için 2024'te kullanabileceğiniz 4 yazılım buydu arkadaşlar. Bu yazılımları kullanırsanız büyük ihtimal ticaretiniz hızlanır veya kolaylaşır veya büyür ticaretiniz. O yüzden bu yazılımları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.